Numaralanmış cümlelerin hangilerinde hem niteleme hem de belirtme sıfatı almış adlar kullanılmıştır? Şimdi sıfatlar niteleme ve belirtme sıfatları olmak üzere ikiye ayrılır. Niteleme sıfatları isimlere sorulacak nasıl sorusuyla bulunur. Ayrıca niteleme sıfatlarının alt başlıkları yoktur. Belirtme sıfatları ise kendi içerisinde dört parçaya ayrılır. İşaret sıfatları, belgisiz sıfatlar, sayı sıfatları ve soru sıfatları olmak üzere. Ayrıca isimlere sorulacak hangi, kaç, kaçıncı, ne kadar gibi sorulardan biri bize belirtme sıfatlarını verir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birkaç güzel söz duyması. Şimdi söz ifadesi burada isim. Hemen sorularımı soruyorum. Kaç söz, birkaç söz. Bu bir belgisiz sıfat. Aynı zamanda belirtme sıfatı. Nasıl söz? Güzel söz. Bu da bir niteleme sıfatı. Dolayısıyla birinci cümlede niteleme ve belirtme sıfatı almış bir ismimiz var arkadaşlar. Olgun bir şiirin üzerinizde bıraktığı etki. Şiir burada isim. Sorumu soruyorum. Nasıl şiir? Olgun şiir. Bu bir niteleme sıfatı. Kaç şiir? Bir şiir. Bu bir belgisiz sıfat. Ama kaç sorusuyla bulduğum için aynı zamanda bir belirtme sıfatı. Dolayısıyla ikinci cümlede de niteleme ve belirtme sıfatı almış bir adımız var. Yetenekli ve çalışkan kişiler. Kişiler isim. Hemen sorularımı soruyorum. Nasıl kişiler yetenekli? Nasıl kişiler çalışkan? Bu iki sıfat da arkadaşlar nasıl sorusuyla bulunduğu için bunlar niteleme sıfatı oldu. Dolayısıyla burada belirtme sıfatı yok. Sanat dünyasına giden kapıyı. Kapı isim. Nasıl kapı? Sanat dünyasına giden kapı. Burası bir niteleme sıfatı. Arkadaşlar burada da belirtme sıfatı yok. Yani aynı isme ait farklı bir sıfat yok. Dolayısıyla bu cümleyi geçtim. Bir eserin asıl başarısı. Eser isim. Kaç eser? Bir eser. Bu bir belirtme sıfatı. Ancak bu ismin başka bir sıfatı yok. Başarı isim. Nasıl başarı? Asıl başarı. Bu da bir niteleme sıfatı. Ancak başarı isminin de başka bir sıfatı yok. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtim. Kimi yazarlar? Yazarlar isim. Hangi yazarlar? Kimi yazarlar? Bu bir belgisiz sıfat. Yani bu bir belirtme sıfatı. Ancak yazar isminin önünde niteleme sıfatı yok. Dolayısıyla bunu almıyorum. Hayatın bir kesitini. Neyin kesiti? Hayatın. Burası belirtili isim tamlaması. Kaç kesit? Bir kesit. Burası isim. Kaç sorusunu sordum. Bir burada belirtme sıfatı oldu. Ancak kesit isminin niteleme sıfatı yok. Dolayısıyla bu cümlede de hem niteleme hem belirtme sıfatı almış bir isim yok. Bunu da geçtim. Bizim cevabımız 1 ve 2 numaralı cümleler, yani A seçeneği oldu arkadaşlar.